Hemen geliyorlar, valiye şemsiye veriyorlar.
Ah. Ah. Ah.
Gaziler yağmurun altında duruyor, vali şemsiyenin altında duruyor. Onlar gazi, diğeri vali. Bunu haberleştiriyor İHA'nın Iğdır muhabiri Sebahattin Yum. Sonuç, gözaltına alınmış dün sevgili dinleyiciler kendisi bu haberi yaptığı için ya da bu haberle ilgili olmayabilir.
Ya.
Yaptığı, yaptığı bir haberden dolayı diyor.
Ah. Ah. Ah.
Ama haber valiye şemsiye var, gazilere yok. Haberi bayağı da bir gündem olmuş.
Hı.
Tesadüf ondan sonra bir haberden dolayı.
Aşağı. Ah. Hmm.
Ama işte önemli olan mesela valinin de bundan rahatsız olmaması.
Yavaş ya.
Ya da mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şimdi milletvekillerine verilen imkanları biliyoruz.
Hmm.
Dün maaşlarını konuştuk mesela milletvekillerinin. Diğer ülkelerdeki, hani Türk halkının da en çok benzemek istediği ülkeler Avrupa Birliği ülkeleriymiş ya yüzde altmış sekizle.
Da da da.
İşte o ülkelerdeki milletvekilleri maaşlarıyla asgari ücret oranını e, konuşmuştuk. En fazla beş katı kadar falan oluyordu en fazla. Bizde biliyorsunuz on katından fazla.
Hı.
Şimdi e, milletvekilleri için mecliste tuvaletlere ağız bakım suyu otomatı konulmuş. Milletvekillerimizin ağız bakımı çok önemli.
Hı.
Ki kendilerinin diş tedavisini hem milletvekilleri oldukları sürece hem de milletvekilliği görevleri bittikten sonra ömürlerinin sonuna kadar hem onların hem ailelerinin biz karşılıyoruz biliyorsunuz.
Ah. Muslera ceza sahası. Lan şut ve gol.
Tüm sağlık harcamalarını, buna diş de dahil.
Ah.
Herhalde daha fazla harcama yapılmasın, ağzına iyi baksınlar diye mi yapıldı? Ekonomimizin e, ne kadar iyi gittiğini, hatta Erdoğan ekonomi modelinin Türkiye'yi nasıl ayağa kaldırdığını A K P Genel Başkan Yardımcısı Zeybekçi'den öğreniyoruz.
Ah. Oh. Ah. Vah. Video başlıyor.
O yüzden diyorum endişe etmemize lüzum yok. Ne diyorlar acaba?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her yeniden video çekiyoruz.
Bakın arkadaşlar, eğitimimiz çok basit.
Ne yapacağız ki yani zaten.
Bunu yapmayın.
Başka neyse.
Bunu yapmayın.
Hem ee, video videonun adı ne olsun? Boş ver ya. Görürsünüz zaten.
Çok detaylı eğitmeye gerek yok yani.
Hadi videomuz başlasın. Bu arada kanalı bu arada kanal kanala olup ve like atmayı unutmayın.
Neyse, A K P Ekonomi İşleri Başkanlığı eğitim programında konuşan A K P Genel
Hadi video başlasın. Oğlum bak paralar nerede söyle. Ya vallahi bilmiyorum valla. Bak nerede oğlum? Vallahi bilmiyorum abi. Böyle. Bir dakika dur. Ama onu ben öldürdüm. Kim öldürdü o zaman? Ben öldürdüm. O ses neydi? Aha, aha, ne oluyor? Ne oluyor?
La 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 la. Dur. Hayır. Bir dakika. Böyle öldürmeyeceğim. Ben daha eğlenceli öldürmek istiyorum. İşte böyle daha eğlenceli olacak. Oh, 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 hayır, oh, olmaz, çok,
Ne getirdiniz? O ne? Ondan getiren çok var bugün ya. Neden?
Ne bileyim hastalanmış herhalde bugün.
Ha şey mi? Özel ders mi?
Babası He. Her gün parkta yürüdüm.
Ne bu şey mi? Ee, profesyonel kaleci mi bunlar?
elli dakika. Yok.
Ne?
Fazla. Yok işte gençler.
He. Ben dedim acaba profesyonel kaleci de böyle şey mi yapıyor?
Hmm.
oh,
Instagram yaz.
Dur kardeş. Tamam.
Hmm, Giresun.
Instagram yazdım abicim.
Orada güncelle diye çıktı mı bir şey? Instagram. Ver hele bana.
Evet, gözler gözler de görmüyor lan. Yakın. Oo.
Yo, güncellemesi var şu anda, sıkıntı yok. E tamam abi, şu anda giriyor. Ne yok?
Instagram'a.
Ne şeye girdim, güncellenmemiş. Dur.
Gitmiyor işte.
Abi internet bağlantın yok görünüyor. Mobil verin açık mı?
Açık.
Açık. Evet. İnternet bağlantısı yok diye uyarı verdi. Acaba sen şeye engel mi koydun internete, Instagram'a?
Yok.
Nerenin?
Şuranın.
Buranın anahtarına gerek yok. Kap açılmaz ki, açamazsın burayı. Yani kilit kapa şeyle açılmıyor bu. Dille açılıyor sadece, çekmeyle. Oranın bende de yok.
Şurada şurada. Şu odanın diyor.
oh,
Ha odanın.
Açık her şey.
Ha odanın.
hayır, ah, oh,
Kapatamadım dün akşam sana vermiştim.
O pembe anahtar buradaydı.
oh,
Yok sana verdim ben dün.
Allah Allah.
oh, vay gel.
Ben de
Ben masanın üstüne bıraktım abi pembe anahtarı. Kapının üstüne kalmış olamaz değil mi? Ben masanın üstüne koydum diye hatırlıyorum.
Allah Allah.
Ah. Ah. Ne var? Ah. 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 Ah.
Üç tane.
Ya anahtara bakıyorum da. Ben buraya masaya koyduydum diye hatırlıyorum pembe anahtarı.
Ah.
Dün ben şu kapının o ağzında verdim sana şeyi, anahtarı işte.
Ah.
Dün Murat.
Benim iğnem vardı.
Masaya koydum diye hatırlıyorum.
Akşam oraya kimse inmedim.
Tamam.
Egzersiz yaptım.
İğnem.
Abi
Aa.
Diyemedim.
ben giderken sana görüşürüz dedim.
Aa.
Ha.
Aa.
Anahtarı koymuş olmam lazım ya.
Öyle öyle.
Ben bırakmadan gitmem anahtarı.
Arabada, arabada olmasın abi.
Arabaya bir bakayım şimdi de.
Hı. Olabilir.
Zannetmiyorum ya arabada olduğunu. Ya aşağıdaki kapıyı da aç. Yedek, yedeğimiz var gerçi de.
Sıkıntı yok.
Aa.
He kuzum.
Aa.
Kaç kişisiniz siz?
Aa. Aa.
Tamam. Ee, Murat sen nerede yapacaksın, dersin var mı bu hafta?
Bahçede yaparım ben.
E tamam o zaman Murat Hoca bahçedeymiş. İlk saat biz burada yapalım. İkinci saat orada. Burada toplanın. Size zahmet e, çantalarınızı şu beyaz dolabın içine koyun. Onun üstündeki şişeleri falan da dışarı atıp geliyorum.
Bir tane daha vardı bende.
Şu yedek anahtar.
Tamam.
Şimdi arabaları açayım ben. İnşallah arabada zannetmiyorum ama.
Aa. Aa.
Sen kızlara verdin, kızlar açtı kapıyı, onlarda mı kaldı?
Bak şu gücü
Yok. Bak ben tam kullandım.
Seni öldürürüm.
Öğretmenin adı ne?
Öldürürüm bak.
Aslı öğretmenini çok seviyorum.
Yapma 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 yapma.
Evet tabii. Öğretmenler sevilmez mi değil mi Ulaş?
Yap.
Medine'de olabilir mi?
Ah.
Karamel macchiato, soğuk.
Güzel.
Ben tatlı Acı gibi ama ben o kadar şey sevmiyorum.
Medine'de mi? Medine mi?
Şeyi az ama, karameli az.
Evet.
Buradaki mi? Bu tarafta.
Ben
Aa, ne oldu Nasıl aldı onu?
Neyse buluruz ya, bir yerden çıkar. Boşalt odayı.
Alırım ben.
Ulaş Ersin Hoca'nın telefonu.
Aa. Hayır. Aa. Aa.
Hı? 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 Ve video burada sona erdi. Evet arkadaşlar, burada, burada da videomuz sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, hadi bay bay.